Saçlarımızın görüntümüz üzerindeki etkisini bir düşünsenize. Yalnızca saçımız sayesinde aynı bedende onlarca farklı görüntüye bürünebiliyoruz. Hayatın bu kadar içinden bir sanat düşünebiliyor musunuz? O halde mikrofonumuzu işin ehline uzatalım.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Aydın'dan sesleniyoruz. Yavuz Kuaför'ün konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Yavuz Bey var. Bakalım bize ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Yavuz Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle Yavuz Kuaför'ü tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektör içerisinde hizmet vermektesiniz?
Sektörün içinde 24 yıldır varız. Tabii ki bu başlangıçtan itibaren olan süre 89'da başlayan macera 99-2000'de Yavuz Kuaför olarak açılan salonla devam ediyor. Şu anda da yeniliklerimize devam ediyoruz.
Peki burada kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz ve aynı anda kaç kişiye hizmet verecek bir kapasiteye sahipsiniz?
Şu anda 20 kişilik ekiple çalışıyoruz. Çay kahve servisi ve kasiyerimiz ayrı. 18 kişilik bir ekibimiz var.
Buranın konsepti diğer kuaförlere nazaran çok değişik. Röportajdan önce sizinle konuşma fırsatımız da oldu. Siz yenilikçi bir ruha sahipsiniz ve sürekli yeni şeyler getiriyorsunuz. Özel olarak bütün müşterilerinize tek tek ilgileniyorsunuz. Mutfağınız açık büfe şeklinde. Her şey müşterinin gözü önünde gerçekleşiyor ve çok şık bir bahçeniz var. Peki müşteri portföyünü nasıl sağlıyorsunuz Yavuz Bey?
Müşteri portföyünü zaman sağlıyor, yaptığımız yenilikler sağlıyor. Tabii ki çok hızlı gelişen ve değişen bir sektör. Biz geride kalmamak adına ve müşterimize gerçekten memnuniyeti sağlayabilmek adına sıkça eğitimlere katılıyoruz. İstanbul, İzmir, Antalya'da sık bir şekilde eğitimlere katılıyoruz. L'Oreal Türkiye ile direkt çalışıyoruz.
Yavuz Bey, ben biraz kalite politikanızdan bahsetmek istiyorum. En çok neye dikkat ediyorsunuz? Kalite sizin için nedir?
En çok tabii ki temizliğe dikkat ediyoruz. Uygulamalarımızı yaparken dikkat ettiğimiz şeylerden birisi de günün modasına, tarzına uygun olması ve hijyen son derece önemli tabii ki.
Pedikürde özellikle tek kullanımlık ürünler kullanıyorsunuz.
Evet, yeni başladık. Çok güzel tepkiler aldı.
Bunu
Hemen arkasından manikürde de yeni bir uygulamaya geçeceğiz.
ben hemen hedeflerden konuşmak istiyorum. Çünkü sizin ileriye yönelik çok güzel hedefleriniz var. Hem daha büyük bir alan ve başka bir şube olarak hem de yeni bir yenilik daha getiriyorsunuz ve izleyicilerimize de bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum ben. Biraz bahseder misiniz bize hedeflerinizden?
Şimdi tabii ki hedeflerimiz var. İkinci bir şubeyi açmak istiyoruz. Bunun için de altyapı çalışmalarını yapıyoruz ve ciddi bir şekilde eğitimlerimize devam ediyoruz.
Yapacağımız tabii ki çok işler var.
Hı hı.
Hızlı bir şekilde bunları ayarlamaya çalışıyoruz.
Manikür olayında yeni bir yenilik geliyor sanırım.
Evet.
Su kullanmadan manikür gerçekleştireceksiniz.
Evet, enteresan olacak biraz.
Evet, biraz bu konuyla ilgili bize tüyo verebilir misiniz?
Manikür kasesi ve su kullanılmadan manikürde bir yeniliğimiz var. Şu an uygulamaya geçmedik ama heyecanla bekliyoruz. Son eğitimlerini aldıktan sonra bu uygulamayı da salonumuzda hayata geçireceğiz.
Hı hı. Evet, ben gelinler için de bir haber vermek istiyorum burada. Herkesin bilgisi olması gerekiyor çünkü. Siz burada gelin saçı uygularken yüz mimiklere dikkat ediyorsunuz. Mimiklere göre saç tasarlıyorsunuz ve bu konuda eğitimlisiniz.
Evet, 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 evet.
Biraz bu aşamalardan bahseder misiniz bize?
Şimdi tabii gelin olayı çok özel bir konu. Hayatında belki bir kere olacak bir uygulama. Bununla ilgili tabii eğitimler aldık. Gelinin yüzünün ovalliği, kare olması ya da damatla arasındaki boy farkı, uygulayacağımız modelde boyunun uzun olup olmaması, yani bunlara çok dikkat ediyoruz. Tabii bir sürü şey var ama en sonunda gülen bir yüz oluyorsa uygulama doğru olmuş demektir.
Evet, aynı zamanda sadece Aydın halkı sizden hizmet almıyor. Siz taleplere göre Türkiye'nin her yerinde bu hizmeti verebiliyorsunuz ekibinizle.
Evet.
Bütün talepleri de karşılıyorsunuz.
Tabii ki.
Ben biraz sektör sıkıntılarına değinmek istiyorum. Her sektörde olduğu gibi sizin de sektöre yönelik sıkıntılarınız vardır mutlaka.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Sektördeki sıkıntılar eleman problemi, kaliteli eleman problemi özellikle. Tabii ki bunları aşmak için yine eğitim eğitim diyoruz. En son yaşam koçumuz da var artık hayatımızda.
Hı hı.
Haftada bir gün salı günleri saat 8'den 10'a kadar salonu kapatıyoruz ve bununla ilgili tüm ekibimizi eğitim aldırıyoruz. Faydalarını görmeye başladık. Şu anda bununla ilgili pozitif gelişmeler var. İnşallah daha iyi olacak.
Evet, vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz Yavuz Bey, bizi ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek isterim? Bir kere yeniliğe önem veren, hijyene önem veren yerleri tavsiye ediyorum kendilerine.
Hı hı.
Bu konuda hassas davranıyor zaten artık müşteriler internet olayıyla her şeyi takip ediyor. Biz de bu konuda elimizden geleni yapıyoruz. Onları mutlu etmeye çalışıyoruz.
Evet, sizlere tekrar çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Yavuz Kuaför'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor.